Şimdi öncelikle e, bu son zamanlarda kentimizde ve Türkiye'de özellikle kiralı konutların artışı ile ilgili ciddi bir problem var, ciddi bir sorun var. Bence e, internet portallarının bir düzene girmesi gerekiyor bununla ilgili. Çünkü dileyen istediği dakikada, istediği saatte ilanı değiştirebiliyor, fiyatı arttırabiliyor, indirebiliyor. Geçtiğimiz hafta yani bu hafta içerisinde daha iki gün önce 18.000 TL'ye de bir kiralık bir daire var 3 artı bir şehrin merkezinde. Ve bu daire 18 bin liradan 20.500 TL'ye çıkmış. 2.500 TL daha arttırmış. Yarın belki 1.000 TL daha arttırabilecek veya 2.000 TL daha arttırabilecek. Tamam serbest piyasa diyoruz evet ama bu kadar da serbest olmaması lazım. Şimdi bunun ölçüsü ne oluyor? Aynı sitede e, sizin de eviniz var benim de evim var. Ben 15 bin liraya örnek kiraya vermeyi e, mutlu ediyor beni ama yan komşum 20 bin lira, 23 bin lira bu rakamlar çıktığı zaman bu sefer oradaki bir denge bozuluyor ve pazar bozuluyor burada. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay %25 kira arttırım sınırlaması bitmişti ama bakanlığımız tekrar bir yıl daha uzattı. Yani 2024'ün haziran ayına kadar %25 sözleşmesi biten kiracıların konutlardaki artırımını yüzde 25'te sınırladı. Yüzde 25'in üstüne arttırmak isteyenler varsa eğer bunlar yasal bir sürece düşerlerse devlet tarafından yaptırımları olacak. Ancak ev sahiplerini de mutlu etmiyor bu yüzde 25'lik artış. Kiracıları da çok ciddi sıkıntıya sokuyor. İki asker ücretle çalışan bir ailenin olduğunu düşünürsek bu ev kiralarını ödeme şansı maalesef mümkün değil. Site işlerinde 20 bin lirayla 30 bin lira arası kiralar gidiyor. E, kent merkezinde e, mahallede apartman dairelerinde 10 bin lirayla 12-13 bin lira arasında dairelerin kiraları yükseldi. Şu an ben e, bu kiralık e, fiyattan artmasıyla beraber trajedik vakaların e, artmasından endişe duyuyorum. Bütün ev sahipleri için geçerli değil bu ama bazı fırsatçı ev sahipleri de var. Bunları görüyoruz, kabul ediyoruz. Kiracıların taciz ediyorlar işte ben oturacağım diyor, ben çıkacağım diyor vesaire. Bir de geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Yargıtay'dan böyle bir karar çıktı. Mal sahibi kendim oturacağım der ise ben de kiradayım. Kendi hanem oturacağım der ise bu emsal karar teşkil ediyor. Kiracının taliyesine mal sahibinin orada oturmasıyla ilgili bir karar çıktı. Tabii mal sahibi gerçekten o da kendisi oturacak ama. Kendisi ikamet edecek. E bunu nasıl takip edeceğiz? Eğer ben apar topar çıkarıldıysam, orayı terk ettiysem, kendime gidip başka bir haneye, kiraya geçtiysem mal sahibini takip edeceğim. Gerçekten kendisi mi oturuyor, oturmuyor mu? İşte elektrik su aboneleri açtırmış mı kendi üzerine diye. Durum böyleyse geçebilir. Ama birçok ev sahipleri de burada fırsatçılık yapıyorlar. İşte oğlum gelecek, eski Türk filmlerdeki hikayeler başlama tekrarı seyretmeye başladık biz. Yani işte Almanya'dan oğlum gelecek, şuradan işte kızım gelecek vesaire deyip kendim oturacağım deyip ya da son zamanlarda ya işte evim çok yıprandı, siz çıkın kendinize bir yer bulun, ben komple evimi tadilata vereceğim. Gerekirse tadilat sonrası tekrar siz tutarsınız gibi böyle farklı farklı bahaneler üretip kiracıları taciz edenler de var. Kimseyi suçlayıcı veya bu işin müsebbibi bunlardır diye demiyorum yani yanlış anlaşılmasın bu söylediğim şey ama şimdi bizler Emlak firmaları eğer bir ilan yükleyeceksek bir internet portalına bakanlıktan taşınma ticareti yetki belgesi almak durumundayız biz bireysel ilan ilanlarla ilgili sıkıntı var burada yani e, kim olduğu belli değil. sanal ortamda ilanları yüklüyorlar Bunların öne geçilmeli. Bunlarla ilgili zaten bizim Türkiye'deki meslek odalarının hem yazılı ve sözlü başvurularımız var. Bu ilanların yayınlanması ile ilgili bir düzen getirilmesi, bir kulağa kaide getirilmesi ile ilgili bir çalışmamız var. Bu ibedi bir şekilde çıkması lazım. Çıkarsa da bu internet portalları üzerindeki bu işte belirsizlik veya işte yanıltıcı ilanlar veya işte gelişik güzel ilanların önü kesilir. Bu işin bir diğer boyutu tabii. Bir de mutlaka Bakanlığımız bir kira tespit komisyonu çalışması yapmalıdır diye düşünüyorum ben. Bunun önüne ancak bir şöyle geçirebiliriz. Kira sözleşmelerin E-Devlet üzerinden yapılması düşüncemiz var bizim. E-Devlet üzerinden eğer kira sözleşmesi yapılırsa tabii kişinin kendi E-Devlet şifresiyle ve TC ile gireceğimiz için kiralayan belli olacak gayrimenkulü kirayı veren de belli olacak. Ve devletin buradaki vergisel anlamdaki kaybı da ortadan kalkacak. Gerçekten burasının kaç para kiraya verildiğini de e devlet üzerinden beyan edilecek. O beyana göre oradan gelir vergisi kesilecek gayrimenkul sahiplerinden de. Böyle bir düzene girebilir.